Herkese selamlar, sevgiler, kanalıma hoş geldiniz. Bugün yine çok ilginizi çekeceğini düşündüğüm bir konuyla birlikteyiz. Ben nasıl şişmanlıyorum? Ya da insanlar neden nasıl şişmanlar? Şu yaka mikrofonumu taktıktan sonra videoya geçebiliriz. Aslında bu soru yıllarca benim de kafamı çok karıştırdı. Aynı evin içerisinde 4 kardeşiz ve bu kardeşlerden özellikle 2 tanesi kız kardeş. Kolay kolay kilo almıyorlar. Aynı masada, aynı yemeği, aynı porsiyon miktarında yiyoruz. Ama onlar ilk ergenlikten itibaren normal formda fit kızlar olurken benim hep bir kilo mücadelem vardı. Çocukluğundan itibaren kendisini şişman gören, şişman hisseden ya da etrafı tarafından şişman diye adlandırılan insanlar beni çok iyi anlayacaklar. Sanki üzerinize bir yaz günü sakız yapışmış da bir türlü çıkaramıyormuşsunuz gibi. Şimdi burada sizinle de paylaşacağım gibi aslında ilk genç kızlık zamanımıza baktığımızda hepimiz fiziksel olarak birbirimize çok benziyoruz. Ancak ben üniversiteye başladıktan sonra, bu arada ben 15,5 yaşında başladım üniversiteye. Yani 15'li yaşlarımdan itibaren böyle basene doğru yerleşen bir genişleme vardı. Halen şu anda %30'dan fazla vücudumda yağ ağırlığını hafifletmiş, 70 kilodan fazla kilo vermiş olmama rağmen halen basen ve bacak bölgemle mücadele etmeye devam ediyorum. Ve bunu kesinlikle bir estetik kaygı için değil, kalbimden ayaklarıma tam tur dönmesini istediğim kan dolaşımı için yapıyorum. Gelelim ana sorumuza. Nasıl şişmanlıyoruz? Şimdiki beslenme ve tıbbi teknik bilinçle baktığım zaman geriye doğru, ben üniversiteye başladığım ilk sene babamla birlikte çok büyük bir trafik kazası geçirmiştik ve babamın esnaf oluşu, bedenen işinin başında çok uzun bir süre olmayışı benim üniversiteye ekonomik darlıkla gitmeme sebep oldu. Tabii ne olduysa iyi ki olmuş diyorum. Bu benim bugünkü varoluşumda çok büyük değer ifade ediyor. Ve o dönemde bir evde kalıyorduk ablamla birlikte. Hayatımızı sürdürmemizi sağlayacak beslenme planımızda iki tane şey vardı. Bir çuval patates, 25 kiloluk toptan alınmış bir makarna, ketçaplı mayonezli makarnalar, patates kızartmaları. Bütün beslenme zincirimiz bunun üzerine kuruluydu. Ucuzdu, ekonomikti, doyurucuydu. Ancak bizler yapısal olarak kaslardan, kemikten ve yağ dokusundan oluşuruz. Doğduğumuz andan itibaren hareket edebilmemiz, düşünebilmemiz, nefes almamız, ısınmamız, yani aslında yaşayabilmemiz için Enerji metabolizmamız kahverengi yağ hücresinden karşılanıyordu. Zaman içerisinde aileden getirdiğimiz beslenme alışkanlıklarıyla şeker ya da şekere çabuk dönüşen nişastalılar, un, unlu mamuller, şeker, şeker ürünleri beyaz yağ hücrelerinin oluşmasına sebep oluyor. Ve beyaz yağ hücreleri birlikte durmayı çok severler. Burada oluşmuş bir beyaz yağ hücresi, burada oluşmuş bir beyaz yağ hücresiyle mıknatıs etkisiyle birbirleriyle buluşarak burada bir doku, bir kütle oluştururlar. Elbette ki geldiğim ailede de eti, tavuğu, balığı, şusu busu olsa da karbonhidrat bizim evimizin temel yapı taşıydı. Un, bulgur, pirinç, patates, makarna. Öte yandan babamın yaptığı iş bütün pastanelere tatlı ve pasta imal etmekti. Evden de asla eksik olmazdı. Acıktın mı? Evde yiyecek hiçbir şey yok mu? Git bir çay koy kendine, otur şurada kocaman bir dilim keki ye, karnını doyur. Çünkü ana mesele karnımızı doyurmaktı. Asla ailemi bu bilincinden dolayı eleştirmiyorum. Onlar da anne babasından öyle öğrenmişlerdi. Ve çocukluktan itibaren bu oluşan beyaz yağ hücreleri büyüyor, gelişiyor, genişliyor, büyüyor, gelişiyor, genişliyor. Vücutta daha fazla yer kaplamaya başlıyor ve bu bizim hacimsel olarak da genişlememize ve şişmanlamamıza sebep oluyor. Yani aslında yıllardır bize söylenen kalori kısıtlamanın arkasında yatan bir yanlış var. Ne tip kaloriyi kısıtlamak? Bu neye benziyor biliyor musunuz? Biz şu anda yıllardır hayalini kurduğumuz köy evimizdeyiz ve burada akşamları dışarıda kendimize ateş yakıyoruz. Bu ateş yakma kazanın içerisine bu tarz çabuk tutuşan ama asla kalıcı bir şekilde sıcaklık veya ateş vermeyecek olan pürleri içine koyduğumuzda hemencecik yanıp sönüveriyor. Ama eğer daha güçlü bir odun kullanırsak bu bizi saatlerce sıcak tutuyor. Yani aslında besin zincirinde bu unlar, şekerler, nişastalar iken bu ise iyi pişirilmiş bir et, tavuk, balık, yumurta, nohut, fasulye, mercimeği ifade ediyor. Demem o ki kaloriyi kısıtlamanın ötesinde kaloriyi nereden aldığımız, hangi kaynaklardan aldığımız, vücut tarafından nasıl kullanılacağının ya da biriktirilip depolanacağının işaretidir. Elbette ki bir takım metabolik faktörlerin şişmanlamamızda etkisi vardır. Mesela bağırsaklarımızda şişmanlamamıza sebep olan bir dizi bakteriler var. Elbette tiroid diye bir gerçek var. Eğer polikistik over sendromu yaşıyorsanız elbette kilo almanız diğer yaşamayan insana göre biraz daha farklı ve hızlı olabilir. Ama inanın bana şişmanlık bir kader değildir. Sadece bilinçli, odaklı ve planlı bir şekilde hareket ettiğimizde, aslında kilo verme yolculuğumuzu bir okul haline dönüştürdüğümüzde neyi niçin yapıp Sorunları nasıl çözeceğimizi anladığımızda yemek yemek bizim için korkulacak bir olaydan çıkıp sadece bu muhteşem makinenin bir yakıtı haline dönüştürebileceğiz fikirsel olarak. Umarım bu videomda en merak ettiğiniz ya biz nasıl şişmanlıyoruz arkadaş sorusuna bir yanıt olmuştur ama daha fazlası bu videonun altında ücretsiz bir şekilde sizlere sunduğum 14 adımda başarısızlık nedenleri çözüm önerileriyle ilgili hediye ettiğim dokümanımda. Hemen kaydınızı olun, daha fazla içeriğe ulaşın. Bir başka videoda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.